Anne ya.
O çocuk var Zeynep.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Abi ben de video çekeyim.
şimdi Johnny Tiger diye bir oyun yükledim. Bir de Tomb of the Mask diye bir oyun yükledim arkadaşlar. Bunlardan birini oynayacağız. Bence Johnny Tiger oynayabilirim. Yarınki videonun konusu da belki diğer oyun olabilir.
Çekiyor musun şu an?
Evet. Şu an senin de varsın videoda. Arkadaşlar yanımda arkadaşım var.
Evine geldik.
Evet. Hadi bakalım.
Adım Beyza bu arada.
Tamam. Evet.
Beyza Nur.
Sen de abone ol.
Söylemesem biraz iyi olur.
Abone olayım mı?
Dur ben kanalın
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
oğlum kısıyorum sesini.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Dur şuradan kısayım. Şurada her şeyi kapat. Dur. Sen telefonundan bana abone ol. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Hadi şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi Allah. Arkadaşlar diğerini de vurduk. Arkadaşlar şu an 5 bölüm oynayacağım sadece bu videoda. Şarjım çünkü çok yok.
Şarjım çok yok. Zeynep Armağan da var yanımızda.
Evet.
Eylül, eğer bizi izliyorsan lütfen abone ol. Eylül Arslan.
Eylül kim lan? Eylül kim?
Eylül benim en yakın kankam, ona laf edemezsin.
Şu şey mi? Görmüştüm sanki bir kere.
Senin doğum gününe gelen büyük kız mı?
Hayır büyük değil ya. O da sizin gibi bir iki sınıf.
Arkadaşlar şimdi ikinci sınıf mı? Ben 3, ben 4'e geçtim ama. Arkadaşlar neyse şu an ikinci bölümü bitirdik. 3'e geçiyorum. Evet bu üçüncü bölüm. Bay bay.
Bence 5 bölüm oynama, çok kısa olur.
O zaman 7 bölüm oynayalım. 8 bölüm oynayalım. Aha. Üçünde headshot alt. Arkadaşlar sen dur kameramı açayım mı? Yüzünü göstereyim mi yüzünü?
Tamam göster.
Lan, lan test. Neyse.
Ciddi misin?
Evet ciddiyim. Ama neyse.
Ya ne yapıyorsun çocuğum?
Öldüm. İnşallah telif yemem. Allah.
Ya TikTok ne ya? Siz gerçekten TikTok yani çok kötü bir şey.
Arkadaşlar devam ediyorum. Heh, tamam. Heh, no thanks. Hadi arkadaşlar şimdi dördüncü bölümü oynuyoruz.
Hop düşman var. Vur.
Hadi vurdum. Dördünü de üçünü de vurdum. Checkpoint aldık. Seni alt edelim. Seni de şöyle. Kanka seni de şöyle bir vurayım. Seni de vurayım. Hadi bakalım geçiyoruz. Aa, silahçı geldi. Hadi bakalım. Paramız neye yetiyor? Hiçbir şeye yetmiyor. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şu an yanımda hala Beyza gözüküyor mu? Beyza gözükmüyor.
Buradayım buradayım ya, gözükmüyor.
Gözükmüyor ama böyle tam şimdi gözüktü.
Gözüküyorum şimdi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi.
Küçük bebeği öldüren
Hadi son bölüm. Aa, boss varmış. He, boss'un. Haydi boss'cum. Boss öl artık be. Aha, öldürdüm.
Yakalama beni dede.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.